Herkese yeni bir KeyDrop videosundan selamlar. Bu videoda arkadaşlar 1170 dolarlık dev bakiyeyle burada katlamaya çalışacağız. Sizlere özel 100 dolar değerinde bir Gut Knife Score çekilişimiz var. Katılım şartımız çok basit. Link açıklama kısmında var, ulaşabilirsiniz. LifeX kodumuzda siteye 2 dolar depozit yapan herkes bu çekilişe katılabilir. Dediğim gibi link açıklama kısmında var. İsteyen arkadaşlar 2 dolar veya üstünde herhangi bir depozite katılabiliyorsunuz. Burada promosyon koduyla para ekle kısmına tıkladığınızda zaten otomatik olarak açılıyor ve hem %10 depozit bonusu almış oluyorsunuz hem de bedava 0.5 dolar hem de çekilişe katılmış oluyorsunuz. Promo kodumuz bedava 0.5 dolar artı 110 depozit bonusu veriyor. Aşağıda verdiğim linkten siteye giriş yapıp da aktif edebilirsiniz. Promosyon kodu butonuna tıkladığınızda da aynı yer açılıyor zaten. Buraya LifeX yazın. Topladığım bu kadar. Depozit bonusu kullanırken yani depozit yapmak istediğinizde yöntem olarak CSGO skinlerinizi anlık bir şekilde direkt fiyatından kredi kartı, banka kartı. Onun dışında kripto para da bulunuyor burada. Dota 2 Rust skinlerinize depozit yapabiliyorsunuz. Çekerken CSGO skinleri çekebiliyorsunuz. Onda bir sıkıntı yok. Depozit yaparken Dota 2 Rust skinleri de kullanılıyor. Haberiniz olsun. Kripto para bayağı bir adresleri var. Daha bir sürü yöntem var. Girip istediğinizde bakabilirsiniz. Her gün bedava kasa açabileceğiniz günlük kasa diye bir kısım var. İsminize resmini keydrop eklediğinizde burada her gün bedava olarak açabiliyorsunuz. Mesela bana 100 gold verdi bu arada. Güzel geldi. Diğerleri çok kötü. Bak 1 cent de verebiliyor. 25 gold da koymuşlar. Buraya random şeyler atılıyor. Ben sanırım depozit yaptığım için açabiliyorum da sizin isminize ve resminize keydrop eklemeniz gerekiyor. Seviye atlayabiliyorsunuz bu arada bazı görevleri yerine getirerek. Sanırım depozit yaptıkça da seviyeniz artıyor. Öyle bir olayı var. Ücretsiz altın kısmından da görevleri yerine getirerek altın kazanıp altın kasalarından açabilirsiniz. Şu an hadi göstereyim. Şuraya tıkladığınızda altın kasaları açılıyor. İstediğinizde deneyebiliyorsunuz kastığınız altınlarla. Event kasalarından başlayalım. Leader kasası 40 dolarmış. Kasa savaşlarına bakacağım ama şöyle başlayalım da ondan sonra devam edeceğiz zaten. 1000 dolarlık bir şey koymuşlar bu arada buraya drop olarak. Tabii ki bize ne veriyor? Sağda balık yarak gibi hepsi 37. Kaç açmıştık? İğrenç. 120 açmıştık. Tek kasayı bile kurtarmıyor. Şaka mısın amına koyayım ya? Bir tane daha denedim. 80 dolar. Evet. Yine bildiğimiz gibi event kasaları. Yapacak bir şey yok ya. 13 dolar abi. <laughs> Şaka gibi ya. Daha kötü verdi amına koyayım. Bu arada kasa savaşlarında güzel bir kasa savaşı göremiyorum. Yani 100 doların üstünde bir kasa savaşı yok. Şu anda açan da yok. Ben açarsam 2 saat beklerim abi. O yüzden uğraşmak istemiyorum. Hadi şu 30 dolarla bir girelim de kasa savaşını hem göstermiş olalım. Şöyle Kaptan Amerika koymuşlar. Hive, AK-47 ve salak saçma ismini daha önce görmediğim bir kasa var. 4 tane kasa dönecek. Bakalım. Roll Cash ile açılışı yapıyoruz. 4.42 bizimki daha pahalıymış. Field test verdi. Okey. Ya çok bir şey beklemiyorum zaten. 30 dolar kasa savaşı amına koyayım. Maksimum alacağımız buradan zaten 50 dolar. Evet abi beklediğim gibi zaten 50 falan kazanırız demiştik. 54 aldık. Yani zaten 40 doları biz çıkarttık abi. Yani güzel bir kasa savaşıydı. Yani girip şansınızı deneyebilirsiniz de. Küçük kasa savaşlarına girmeyeceğim. Çerez kasası her zaman beni batıran bir kasa. Sadece bir tane açıp gideceğim ve 1,5 dolarlık drop'umu alacağım abi. O kadar eminim ki.
Beklediğim gibi değil mi? Black Dominant'ta kalmayacak tabii ki. Arkadaşlar ben buradan 1.5 dolar üstü bir drop almadım. Hiçbir zaman almadım. Zaten şanslı 84'müş amına koyayım. Genel olarak All or Nothing kasası ama bu kasaya anlam veremiyorum abi. 40 dolara verip neden böyle bir kasa yaparsın ki? Hani yüksek dropların şansları da yüksek değil. %16 ile kazanıyorsun sadece. Bilmiyorum. Bu kasaya girmenizi önermiyorum abi. Başka kasalar deneyin o paraya. Daha güzel kasalar var yani. Burada bir Zeus kasası görüyorum. 30 dolar. Bu arada F11 atmayı unutmuşum ya. Kusura bakmayın. 3 tane açtım. 90 dolar. Totalde 800'üm kalacak. Bir tık büyük kasalara geçeceğim. Belki tüm bakiyeyi kullanmam da Printstream çok güzel bu arada. 121. Okey abi, 100 dolarmış. En azından 30 dolar cepte abi. Bu arada Waterbender kasası burada mıydı? Sanırım burada değildi. Tekrar mı koymuşlar? Bu eski kasalardan çünkü biliyorum. 180 dolara 4 tane açtık. Artık siteye bayağı alıştık. Solda çok güzel bir bıçak var. Shadow Daggers 690. 429 Shadow Daggers 200 de arkadaşlar The Empress alıyoruz. 690 kaç? Sadece 200 açmıştık abi. Mükemmel. Zaten biz alacağımızı aldık gibi duruyor ama devam edeceğiz tabii ki. XANTARES kasası 170 dolarmış. 2 tane. Bu arada XANTARES'in buraya sponsor olduğunu yeni öğrendim. Burası sanırım sponsor kısmı aynen. Abi solda yine bir tane bayonet veriyor. Ne kadarsın? 923. Abi biz zaten amına koyduk ki biz upgrade'e bile girmeyebilirim ha. Kontratta şu bok gibi skinlerimi atarım abi. Kalanlar kalsın zaten. Alacağımız bıçakları aldık. Efsanesin site. Total kaç kalmış? 293. Aşağıda büyük kasalarımız vardı abi. Onlardan bir açalım da bitsin. Tam Vice kasasına yetiyor bu arada. 60 dolarda kalsın abi. Hatta fast moda geçelim. Shadow sıkıntı yok ya. Zaten alacağımızı almışız. 146 mı? Oo, çok kötü verdi ama yapacak bir şey yok abi. Hemen şu kontrata bir geçelim. Bok gibi skinlerimizi bir atalım. Abi 133 koyuyoruz. 26 492 arası. Hadi şu 20-30'lukları da atalım. Tamam, şu kısım kalacak. Deagle, AK, iki tane bıçak, bir tane de bayonet bıçağımız. 49'da 913 arası verecek. 246 attık. Bakalım 150 dolar en azından bıçak diyelim abi. Zaten alacağımızı biz kasa açılımında aldık. Daha da çok bir şey beklemiyordum açıkçası. Totalde arkadaşlar 1896. İlk defa upgrade'e geçmeden mükemmel bir karla kapatıyoruz videoyu abi. Mükemmel. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Siz de aşağıda verdiğim linkten size giriş yaparak bedava 0.5 dolar artı 110 depozit bonus kazanabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.